Katlana rak her an kat rak from zero fero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer de hep sal lana rak trap geri ye dön bak deme lan boka mam let's go rakama değil lan adama fit ver girince yanıyor bitler beni de bince seviyor ki dallama buradan bisiktir siktir gitmem. basını tizinin midini bilmem eceler geçerim malı bilmem Yükselir inmem Şarkılarım fıtık gibi Kulaklardan nüksedi Pinler piller Bitmedi birden Yok yok Trenime bin nigga korkma demirden Biladerim için Biladerim Zencilerim için Zencilerim için Kardeşler için Kardeş kardeş Abiler için zencilerin işi Kardeş abi bile ve zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas sorup için Nigga bende trap müzik hastalık işi Hastalık işi